Merhaba, hoş geldiniz. Bugün on bir Ocak. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. on bir Ocak altı yüz otuz günü, İslam dünyasının tarihinin dönüm noktalarından biri olan Mekke'nin fethini yaşadı. Bu olay, Hazreti Muhammed'in hayatı ve İslam'ın gelişimi açısından sonsuz önemi taşıyor. Mekke, Müslümanların kutsal merkezi olan Kabe'nin bulunduğu şehir, o dönemde Müslümanlara karşı düşmanca bir tutum sergileyen Kureyş kabilesinin kontrolü altında bulunuyordu. Hazreti Muhammed, Medine'den hareket ederek Mekke'ye doğru yürüyüşe geçti ve ordusuyla birlikte şehre girdi. Bu fetih, kan dökülmeden gerçekleşti ve Müslümanlar, Mekke'nin zenginliklerini ve güçlerini ele geçirdi. Bu olay, İslam dünyasının siyasi ve dini birliğinin sağlanmasını sağladı ve Hazreti Muhammed'in peygamberlik misyonunun başarıyla tamamlanmasını temsil etti. Mekke'nin fethinden sonra, Hazreti Muhammed, Müslümanların kutsal merkezi olan Kabe'yi temizlemeye başladı ve şehri İslam'ın merkezi haline getirdi. Bu olay, İslam dünyasının genişlemesinin başlangıcı oldu ve Müslümanların diğer bölgelerde hakimiyet kurmalarına yol açtı. Mekke'nin fethinin ardından, Hazreti Muhammed, Müslümanların birliğinin güçlendirilmesi için çeşitli adımlar attı ve İslam dünyasının siyasi ve dini yapısını şekillendirdi. Bu olay, İslam dünyasının tarihi açısından sonsuz önemi taşıyor ve Müslümanların kutsal merkezi olan Mekke'nin önemini vurguluyor. Hazreti Muhammed'in Mekke'ye girdiği gün, İslam dünyasının tarihi açısından bir dönüm noktası oldu ve Müslümanların birliğinin güçlendirilmesi için önemli bir adım atıldı. on bir Ocak bin beş yüz altmış dokuzda İngiltere tarihinde bir dönüm noktası yaşandı. Aziz Paul Katedrali'nin batı kapısında gerçekleştirilen ilk piyango çekilişi, modern loteri sisteminin temellerini attı. Bu olay, İngiltere'de katedralin yeniden inşa edilmesi için gereken fonları toplamak amacıyla düzenlendi ve tarihsel olarak kaydedilen ilk resmi piyango olarak kabul edilir. Çekiliş, kraliyet ve kilise yetkililerinin de desteğiyle organize edildi ve katılımcılara çeşitli ödüller sunuldu. Piyango, o dönemde bir sosyal ve ekonomik yenilik olarak karşılansa da, zamanla toplumda yaygınlaştı ve günümüzde bile etkisi hissedilen bir finansal mekanizma haline geldi. Aziz Paul Katedrali'nin yeniden inşa edilmesi için toplumsal katılımın sağlanması, piyangoların toplumun farklı kesimleriyle etkileşime geçmesini sağladı.
Bu ilk deneyim, daha sonraki dönemlerde benzer sistemlerin geliştirilmesine yol açtı ve İngiltere'de piyango geleneği, zamanla uluslararası ölçekte de yaygınlaştı. bin beş yüz altmış dokuzdaki olay, sadece bir finansal girişim değil, aynı zamanda toplumsal bir birleşme ve kültürel bir gelişim olarak da değerlendirilir. Piyango, o zamandan beri birçok ülke ve toplumda farklı amaçlarla kullanıldı, ancak kökeni bu tarihe dayanır. Aziz Paul Katedrali'nin yeniden inşa edilmesi için yapılan ilk piyango, modern piyango sistemlerinin temellerini attı ve bu nedenle tarihi önemi büyük ölçüde artırır. on bir Ocak bin altı yüz doksan üçte Sicilya'nın simgesi olan Etna Yanardağı, tarihin en şiddetli patlamalarından birini yaşadı ve bu felaket, bölgeyi sonsuza kadar etkileyecek bir yıkıma neden oldu. Etna, daha önce de sıklıkla patlamalar yaşasa da, bu kez deplasmanı ve büyüklüğü bakımından öncekilerden farklıydı. Yanardağın yanında yer alan kırsal alanlar, özellikle de Catania ve Messina gibi önemli şehirler, patlamadan ve ardından gelen depremlerden ağır zarar gördü. Yanardağın patlaması, havaya fışkıran lav akımları ve yanardağın yanından çıkan büyük miktarda kül ve gazlar, bölgenin havasını kararttı ve insanların soluması zorlaştırdı. Patlamanın ardından gelen depremler ise şehirleri yıkarak binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Bu felaket sırasında, özellikle de yoksul köylüler ve şehirlerde yaşayan insanlar, evlerini ve ailesini kaybetti. Etna Yanardağı'nın patlaması, Sicilya'nın tarihi ve coğrafyası üzerinde derin bir iz bıraktı. Bölge, felaketten sonra yeniden inşa edildi ancak bu kez daha dayanıklı yapılar inşa ederek gelecekteki deprem ve yanardağ patlamalarına karşı daha hazır olmaya çalıştı. Bu felaket, doğanın gücünün ve insanların doğa karşısında ne kadar küçük olduğunu gösteren bir örnek olarak tarihe geçti ve bugüne kadar Sicilya'da yaşayanların anısına kalmış bir olay olarak hatırlanır. on bir Ocak bin yedi yüz seksen yedi'de İngiliz astronom William Herschel, teleskopunu Uranüs gezegenine odaklayarak tarihteki bir ilk kez iki yeni uydunun keşfine imza attı. Herschel, daha önce bin yedi yüz seksen bir'de Uranüs'ü keşfeden aynı astronom, bu kez gezegenin etrafında dönen Titania ve Oberon adlı iki büyük uyduyu tespit etti. Keşif, Herschel'in Bath kentindeki evinde inşa ettiği kırk fitlik, yaklaşık on iki virgül iki metre teleskobu ile gerçekleşti.
Bu teleskop, o dönemde dünyanın en güçlü teleskoplarından biriydi ve Herschel'in gökyüzü gözlemlerinde önemli bir avantaj sağlıyordu. Keşif, Uranüs'ün etrafındaki yörüngeleri inceleyerek yapıldı ve Herschel, uyduların gezegenin etrafında dönme süresini ve yörüngelerini belirlemeye çalıştı. Titania ve Oberon, Uranüs'ün en büyük uydularından ikisi olarak tanındı ve keşif, gezegenin sisteminin daha derin bir şekilde anlaşılmasına yardımcı oldu. Herschel, uyduları ilk olarak Uranüs I ve Uranüs iki olarak adlandırdı, ancak daha sonra William Herschel'in kız kardeşi Caroline Herschel tarafından ismi verilen Titania ve Oberon adları kabul edildi. Keşif, astronomi tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu, çünkü Uranüs'ün uydularının keşfi, gezegenlerin etrafındaki sistemlerin daha detaylı incelemesini mümkün kıldı. Herschel'in çalışmaları, gelecekteki astronomların Uranüs ve diğer gezegenlerin uydularını keşfetmelerinde önemli bir referans noktası haline geldi. on bir Ocak bin sekiz yüz yetmiş sekizde New York'ta yaşanan bir olay, gıda dünyasını sonsuza dek değiştirdi. Süt, ilk kez cam şişelerde paketlenerek tüketiciye sunuldu. Bu devrim, o dönemde yaygın olan koyun derisi torbalardan veya metal kabların kullanımına alternatif olarak ortaya çıktı ve hijyenik açılardan bir dönüm noktası oldu. Sütün cam şişelerde saklanması, mikroorganizmaların büyümesini engelledi, beslenme sağlığını artırdı ve tüketici güvenini pekiştirdi. Bu yenilik, özellikle şehirlerde yaşayan insanların erişiminde olan temiz ve uzun süre saklanabilen sütün yaygınlaşmasına yol açtı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz öncesi, sütün taşınması ve depolanması sırasında kirlenme riski yüksekti, bu da hastalıkların yayılmasına neden oluyordu. Cam şişenin icadıyla birlikte, süt üreticileri artık daha güvenli bir ürün sunabiliyorlardı. Bu gelişme, gıda endüstrisinde standartlaşmanın temelini attı ve diğer sıvı gıdaların da şişelenmesi için örnek oldu. New York'taki bu basit ama etkili adım, dünyanın birçok yerinde taklit edildi ve modern paketleme teknolojilerinin temellerini attı. Sütün şişelenmesi, hijyenik standartların yükselmesi ve tüketici güveninin artmasıyla birlikte, on dokuzuncu yüzyılın en önemli sağlık ve teknoloji yeniliklerinden biri olarak tarihe geçti.
on bir Ocak bin dokuz yüz ikide dünyanın bilim ve teknoloji dünyasını derinlemesine ele alan bir dergi olan Popular Mechanics ilk sayısını yayına başladı. Bu dergi, o dönemin en önemli buluşları, icatları ve teknolojik gelişmeleri okurlarına aktarmak amacıyla kurulmuştu. Sanayi devriminin etkileri hala yaygınlaşmakta olan bir dönemde, Popular Mechanics gibi yayınlar, bilimsel ilgiyle toplumun geniş kesimlerine ulaşmayı hedefliyordu. Dergi, makineler, araçlar, elektrik, havacılık ve diğer teknolojik alanlarda yapılan yenilikleri detaylı bir şekilde ele alarak, okurlarına geleceğin görüntüsünü sunuyordu. İlk sayısında yer alan içerikler, o dönemin en önemli icatları ve bilimsel keşifleri içeriyordu. Örneğin, otomobil teknolojisi, elektrikli aletler ve havacılık alanındaki gelişmeler derginin ilk sayısında yer alıyordu. Popular Mechanics, sadece teknolojiyle ilgili bilgileri aktarmakla kalmayıp, okurlarına bu bilgileri anlayabilmeleri için basit ve anlaşılır bir dil kullanıyordu. Bu yaklaşım, derginin popülerlik kazanmasında büyük rol oynadı. Zaman içinde Popular Mechanics, sadece bir dergi olmamakla kalmayıp, bir kültür haline geldi. Dergi, bilim ve teknolojiyle ilgili bilgileri geniş kitlelere ulaştırmakta etkili oldu ve bu alanda bir referans noktası haline geldi. Popular Mechanics'in ilk sayısı, on bir Ocak bin dokuz yüz ikide yayına başladığı günümüzde de etkisini sürdürmektedir. on bir Ocak Ulusal Arkansas Günü, Arkansas'ın bin sekiz yüz otuz altı yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne katılmasıyla başlayan bir yolculuğun sonucudur. Bu tarihi adım, Arkansas'ın yerliler tarafından Arkansas olarak adlandırılan bölgede yaşayan Kızılderili kabilelerinin topraklarında, Fransız ve İspanyol egemenliğinin ardından gerçekleşti. on dokuzuncu yüzyılın başlarında, bölge batıya doğru genişleyen Amerikan yerleşimcilerin ilgisini çekti ve bin sekiz yüz on dokuzda Arkansas Teritorisi olarak özerk bir statü kazandı. Ancak yerleşimcilerin artan talepleri ve yerlilerin direnişi arasında gerginlikler arttı. bin sekiz yüz otuz altıda Kongre, Arkansas'ın eyalet statüsüne yükselmesine karar verdi ve on beş Haziran bin sekiz yüz otuz altıda resmi olarak yirmi beşinci eyalet oldu. Bu süreçte Arkansas'ın ekonomisi tarım ve kölelik üzerine kuruldu, özellikle pamuk üretimiyle gelişti. bin sekiz yüz altmış birde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iç savaş sırasında Konfederasyon'a katıldı ve savaş sonrasında yeniden yapılanma sürecinde zorluklarla karşılaştı. iki bin on yedide National Day Calendar tarafından on bir Ocak'ın Ulusal Arkansas Günü olarak ilan edilmesi, eyaletin tarihsel gelişimini ve kültürel mirasını anmak amacıyla bir adım oldu.
Bugün, Arkansas'ın doğal güzellikleri, zengin kültürel mirası ve tarihsel önemli rolü, eyaleti Birleşmiş Devletler'in önemli parçası olarak kutlamaktadır. on bir Ocak Kosrae Anayasa Günü, Büyük Okyanus'un uzak bir köşesinde, Mikronezya Federal Devletleri'ni, F S M oluşturan dört eyaletten biri olan Kosrae'de her yıl kutlanan bir bayramdır. Bu özel gün, on bir Ocak bin dokuz yüz seksen dörtte yürürlüğe giren Kosrae Eyalet Anayasa'nın kabulünü ve yerel yönetimin kuruluşunu anmak amacıyla düzenlenir. Anayasa, Kosrae halkının uzun yıllar süren sömürge döneminden kurtulup kendi kaderini tayin etme hakkını kazanmasını sembolize eder. Bu belge, adanın geleneksel değerlerini modern yönetim yapısına uyumlaştırarak, yerel otoriteyi güçlendirirken de ulusal birliğin korunmasını sağlar. Anayasanın kabulü, Kosrae'nin F S M içinde özerk bir eyalet olarak tanınmasını da sağladı. Bu olay, adanın siyasi ve kültürel kimliğini şekillendiren bir dönüm noktasıdır. Her yıl on bir Ocak'ta, Kosrae halkı, anayasayı kutlamak için törenler, kültür etkinlikleri ve toplumsal etkinliklere katılır. Bugün, adanın demokratik gelişiminin temel taşlarından birinin hatırlanmasını sağlar ve gelecek nesiller için bir öğretici örnektir. Kosrae Anayasa Günü, adanın geçmişini onurlandırmakla birlikte, geleceğe yönelik umut ve kararlılık hissi de uyandırır. Bu bayram, yerel halkın kimliği, bağımsızlık ve demokratik değerlerin korunması için bir sembol olarak kalır. on bir Ocak Ulusal Sıcak Toddy Günü'nün kökenleri ve kültürel yolculuğu, bir sıcak iksirin hikayesi. Kışın soğuk gecelerinde elleri ısıtan, boğazı yumuşatan ve ruhu dinlendiren bir iksir olarak bilinen Hot Toddy, aslında yüzyıllar öncesine uzanan, macera dolu bir geçmişe sahip. on bir Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde kutlanan Ulusal Sıcak Toddy Günü, sadece bir içkinin değil, aynı zamanda tıbbın, kolonizasyonun ve kültürel alışverişin izlerini taşıyan bir geleneğin anısına adanmış. Kökeni tam olarak belirsiz olsa da, bu sıcak karışımın hikayesi on yedinci yüzyıl Hindistan'ına, İngiliz sömürgecilerin tadde adı verilen palmiye şarabını yerel baharatlarla karıştırarak içtikleri dönemlere kadar uzanıyor. Zamanla bu terim İngilizceye toddy olarak geçti ve sıcak içkiler için kullanılır oldu. Ancak asıl dönüşüm on sekizinci yüzyılda İskoçya'da yaşandı. Soğuk iklimde yaşayanlar, viskiyi bal, limon ve sıcak suyla birleştirerek hem keyif veren hem de hastalıklara karşı koruyan bir içki yaratmışlardı.
O dönemde tıp bilimi sınırlıydı, grip, soğuk algınlığı veya boğaz ağrısı gibi rahatsızlıklara karşı hot toddy, doğal bir çare olarak görülüyordu, çünkü balın antiseptik özelliği, limonun C vitamini ve viskinin damar genişletici etkisi, bilimsel olarak kanıtlanmasa da, halk arasında yaygın bir inançtı. Amerika'ya göç eden İrlandalı ve İskoç yerleşimciler, bu geleneği yeni kıtaya taşıdırken, hot toddy kısa sürede kolonilerin vazgeçilmezi haline geldi. on bir Ocak, Amerika Birleşik Devletleri'nde Ulusal Süt Günü olarak kutlanırken, bu özel günün ardında yatan hikaye, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında New York'un kalabalık sokaklarında, bir sütçünün devrim niteliğindeki buluşuyla başlar. O dönemde süt, açık havada satılan ve hızla bozulan, hijyenik olmayan koşullarda taşınan bir üründü. Sokak satıcıları, sütü büyük tenekelerden müşterilerin kendi kaplarına doldurur, bu da mikrop kapmasına ve kısa sürede ekşimesine yol açardı. Sütün bozulması, özellikle bebekler ve çocuklar arasında yaygın olan sindirim hastalıklarının başlıca nedenlerinden biriydi. Hatta on dokuzuncu yüzyıl Amerika'sında yaz ishalleri olarak bilinen salgınlar, binlerce çocuğun hayatını kaybetmesine sebep olmuştu. İşte bu sağlık krizi, süt endüstrisinde köklü bir değişikliği zorunlu kıldı ve bu değişimin öncüsü, New Yorklu bir sütçü olan Alexander Campbell oldu. Campbell, sütün daha uzun süre taze kalmasını sağlamak için cam şişeler kullanma fikrini geliştirdi, ancak asıl devrim, bu şişelerin sterilize edilmesiyle gerçekleşti. O dönemde Louis Pasteur'un mikrop teorisi yeni yeni kabul görmeye başlamıştı ve Campbell, bu bilgi ışığında, sütü pastörize etmenin yanı sıra, şişeleri de yüksek ısıda temizleyerek içindeki bakterileri yok etti. on bir Ocak bin sekiz yüz yetmiş sekizde, Campbell'in şirketi olan New York Dairy Company, ilk kez sterilize edilmiş cam şişelerde süt dağıtımına başladı. Bu şişeler, mantar tıpalarla kapatılıyor ve üzerlerine şirketin logosunu taşıyan etiketler yapıştırılıyordu. İşte on bir Ocak böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?